Ay.
Metin bu ne ya?
Ne?
Çıkarttın bize bu oyuncağı.
Ay şöyle bir şey.
Oo.
Ay. Anne bak izle. Bak ne kadar nefesime bak.
Hadi bakıyorum sana, hadi bakıyorum. Aha düştü. Yapamadın Metin.
Aa.
Anneciğim bu ne, sen bu oyuncağı nereden getirdin ya?
Bak izle.
Hadi bakıyorum sana. Aha, aa, ne yaptın şimdi? Bir saniye tekrar yapar mısın? Nasıl yaptın sen onu? Ne yapıyor? Hayır. Aa düşmedi. Düşmüyor Metin. Nasıl becerdin?
Nefes şöyle yapıyorum. Normalde biz şöyle yapıyoruz ya.
Ha normalde üflüyorsun. Ne yaptın?
Üflüyoruz, şimdi çekiyorum içime. İçime çekiyorum.
Ha çektim bu sefer. Aa.
Kapı çalıyor. Anne sen bağır.
Anneciğim sen bir bak ya.
Ya anne. Ben burada oyun oynuyorum.
Metin. Anneciğim hadi ya bir bak, üşeniyorum, kalkamıyorum vallahi. Sen bir baksana.
Ya anne ya.
Üf, tamam hadi gel birlikte bakalım ya. Kalk kalk hadi gel birlikte bakalım. Hadi gel bakalım.
Ay.
Düştü mü?
Hı.
Gel gel hadi kapıyı açalım anneciğim gel. Hadi oğlum kapıyı açarak açmak için açmaya bununla mı gidiyorsun oğlum ya? Üflüyorsun yukarıdan. Metin.
Hı?
Bu ne anneciğim?
Sen ne oldu buna? Ne bu?
Bu kutu ne?
Sen bir şey mi istedin babadan, kutuya bir şey?
Hayır. Ben sipariş bir şey vermedim.
Abi yapmış olabilir de.
Abi sipariş mi vermiş acaba? Abi verseydi bize söylerdi. Alsana bir anneciğim.
Bakalım.
Bir al getir. Getir anneciğim.
Ağır. Kutu ağırmış.
Getir getir. Aa ne ki?
Ah, dur kapıyı.
Kapıyı kapat anneciğim ya. Dur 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 şöyle. Çok merak ettim ya şimdi bunun içinde ne var acaba? Getir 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 içeri getirelim hadi.
Aa.
Ya bir şey sipariş vermediğine eminsin değil mi Metin Ali?
Bilmiyorum, bir şey sipariş etmedim. Hem sipariş etsem telefon sende, ben nasıl sipariş edeyim?
Var.
Şimdi içine bakalım mı?
Kimin olduğunu bilmiyoruz ki anneciğim.
Ne bana yani güzel bir şey varsa ona, kötüden bir şey onlara kalsın.
Ya öyle. Güzel bir şey varsa alalım.
Hadi bakalım. Ha açıyorum açıyorum.
Anneciğim ben bir aç aç merak ettim ben de ya.
Hadi. Ana.
Bir açsana. Aç aç aç. Aç bir.
Bunlar ne ya?
Bakayım bir. Ah yapıyor. Aa.
Bu maskeler ne?
Ah! Metin.
Ne?
Bunlar ne oğlum?
Böyle bir maske biz...
Siz bu maskeleri sipariş mi ettiniz acaba?
Hayır.
Ali bak doğru söyle ha.
Anne gerçekten sipariş.
Abi de sipariş etmedi.
Harbiden sipariş etmedi.
Bunlar kimin acaba bu maskeler?
Anne abi getirmiş olabilir. Çünkü biz seninle odadaydık. Ben getiremezdim. Hemen bir oyun maskeleri mi ne bunlar ya?
Oğlum bunlar neyin maskeleri ya? Baksana. Baksana Batman, Örümcek Adam, Hulk.
Evet, Hello Neighbor.
Aa, Hello Neighbor.
Pijama maskelerdeki şeyler, Uğur Böceği.
Uğur Böceği. Bu ne, bu kimin?
Bu bilmiyorum, bu Hacker da.
Anneciğim ya biz ne yapacağız şimdi bu kutuyu?
Abi bu... Anne iyi de bir kimin olduğunu bilmiyorum da abi, bunların hepsi abinin en sevdiği karakterler.
Kimin acaba? Bir şey söyleyeyim mi? Bu kutuyu, bu siparişi kesinlikle abi vermiştir bak.
Evet. Hem Hacker abimin hem de Neighbor abimin.
Bak sen görürsün. En sevdiği karakterler hepsi.
Evet. Spider-Man o da abimin.
Bu var ya, bu bizden izinsiz, habersiz bir şeyler sipariş vermiş ama bu bir işler çeviriyor, kesin bir işler çeviriyor.
Kesinlikle var ya.
Oh. Oh, çok güzel uyumuşum ha. Dur. O maskeler ne? Bu maskeler nereden çıktı ya? Ben uyurken hiç o maskeler yoktu. Bakayım. Aa. Hiç bu maskeler. Aa, Hacker, Hulk, Batman nereden çıktı bunlar ya? Ödüm koptu kalkar kalkmaz ya. Kim koydu bu maskeleri ya? Aa. Aa, burada bir sürü maske var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 tane maske var. Kim koydu bu maskeleri ya? Bence gitmeliyim buradan ya. Bu kim koydu bu maskeleri? Maskeler nereden çıktı? Daha yeni içeride değiller miydi? Hem de hepsi de aynı. Kim getirdi buraya? Bu maskeler içeride değil miydi? Buraya nasıl geldiler? Ay, kim getirdi buraya bunları ya? Ay, bunlar içeride değil miydi? Kim yapıyor bunları ya? Korkuyorum. İçeri bakmam lazım. Dur. Maskeler şurada değil miydi? Nasıl buraya geçti? Anlamıyorum ya. Kim yapıyor bunu? Korkuyorum artık. Yine aynı maskeler. Çok korkuyorum. Kim yapıyorsa söylesin artık. Aa, birisi bana oyun oynuyor. Benim buradan çıkmam lazım. Bu maskeler orada değil miydi? Nasıl buraya geldiler? Kafayı yiyeceğim artık ya. Kim yapıyor bunu? Çabuk söylesin ya. Benim artık bu evden gitmem lazım. Bu maskeler nasıl buraya geldi ya? Kafayı yiyeceğim artık. Benim artık çıkmam lazım.
Beni korkutmak neymiş gördün.